Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir çalışma yapacağız. Daha önce sizlere söz vermiştim. Ee, çiçek saksılarımız için sepet örecektik. Şimdi birlikte onu yapacağız. Yapımı gayet basit bir model seçtim. Hepiniz rahatlıkla örebileceksiniz. Ee, kağıt ip kullanacağım. Dilerseniz e, jüt iple de örebilirsiniz. Hasır görüntüsü olsun istiyorsanız kağıt ip ya da jüt ip tercih edebilirsiniz. Ee, yüz gramlık kağıt ipim var ve ben kağıt ipimi şöyle göstereyim. üç milimlik silinmiş ama üç milimlik bir tığla örüyorum. Ee, ne kullanıyorum, ne kadar miktarda ip gidecek, onların hepsini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Çünkü şu anda yeni örmeye başladım. Ee, bittiğinde ne kadar ip gittiğini birlikte göreceğiz. Açıklama kısmından kullandığım ip miktarını, kullandığım ipi, kullandığım tığları ve nereden temin ettiğimi e, ekliyor olacağım. Bütün videolarımda açıklama kısmına ekliyorum. Oradan ulaşıp bakabilirsiniz. Şimdi benim saksım büyük boy bir saksı. Ee, şöyle yuvarlak bir taban ördüm. Taban tarifim daha önce kanalımda paylaşmıştım. Bu videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Direkt oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Yuvarlak bir taban yaptım. Ee, saksımın ebatlarına göre ölçtüm. En son on ör bir arttır sırasını yaptıktan sonra bıraktım. Benim daha önce paylaştığım videoda daha büyük bir tabandı bu. Ben sadece şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra ördüm. on iki sıra örüp bitirdim. on ör bir arttırma sırasından sonra devam ettirmedim. Nasıl karar verdim buna? Hepimizin saksı ölçüleri birbirinden farklı tabii ki. Şöyle saksımı ördüğüm tabanın üstüne koydum. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Benim uzun zamandır bekliyor bu saksı örülmek için. Hatta şöyle içindeki çiçek de henüz dikilmedi. O da içinde ayrıca bekliyor. Ee, ben böyle boş durmasın diye kurdele ekledim sadece. Şimdi şöyle şuradan göstereyim. Böyle iki sıra taşıyacak kadar ördüm. Neden? Çünkü benim saksım böyle dümdüz çıkmıyor yukarı. Şu şekilde genişliyor. Yani alttan yukarıya doğru genişliyor. O yüzden sizin de saksılarınız aynı şekilde ise mutlaka şöyle iki sıra fazladan örün. Tabanını üstüne saksıyı koyun ve bakın dışarıya iki sıra taşıyor mu? Eğer taşıyorsa tamamdır. Ben iki sıra fazladan ördüm ve bıraktım. Şimdi tabanından sonra gövde kısmına, yani asıl modelin olduğu kısma çıkacağız. Orayı sizlere tarif edeceğim.
Ama tarifime geçmeden önce de sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Ee, abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. Ee, videolarımdan faydalanıyorsanız, devamı gelsin istiyorsanız kanalımın e, devamlılığı açısından abone olmanızı rica ediyorum. Ee, abone olmak dediğim gibi ücretsiz. Ayshahobi Instagram sayfamın ismi, oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, yorumlara istediğiniz bu videoda benim atladığım noktalar olabilir. Onları, aklınıza takılanları yazabilirsiniz. Ben mutlaka yorumlarınıza geri dönüş sağlıyorum. Dediğim gibi Instagram sayfamdan da beni takibe alıp oradan dilediğiniz modelleri, kanalımda görmek istediğiniz modelleri bana iletirseniz ben de sizlere anlatımını yaparım. Şimdi modelimizi anlatmaya başlıyorum. Evet, şöyle kameramı yakınlaştırdım. Şimdi tabandan sonra bir sıra sık iğne öreceğiz. Ondan sonra modeli kurmaya başlayacağız. Sık iğne sıramıza geçmeden önce şunu göstereyim. Ben sıramı bitirmiştim. Zaten şöyle ilmeklerim nereden başladım belli olsun diye yine de takmıştım. Şimdi sıra bittikten sonra en son yaptığım arttırmamdan sonra sıramın başlangıcına hemen bir tane şöyle ilmek kaydırma yapacağım. Yani batacağım, ilmek çıkaracağım. Çıkardığım ilmeği tığı da diğer ilmeğin içinden geçireceğim. Bilmeyenler için bu ilmek kaydırma kısmını anlattım. Ee, yani sırayı burada aslında bitirmiş oldum. Tabanı burada bitirmiş oldum. Şimdi gövdeyi çıkacağım. Gövdeyi çıkıyorken de arkadaşlar direkt sık iğnelerin şöyle tepelerine batmayacağım. Şu şekilde sık iğnelerimizi V şeklinde şöyle tutarsam daha da net olur. Şöyle V şeklinde sadece arka kanatlarına batıyoruz. Ve sadece arka kanatlarına batarak bir sıra sık iğne öreceğiz. Arttırma azaltma yok. Bütün sık iğnelerin sadece arka kanatlarına batacağız. Bir sıra öreceğiz. Benim bakın burada sık iğnelerimin şu arka kanatları genişlemiş gibi görünüyor. Çünkü aslında bu benim ikinci videom. İlk videom olmadı. <laughs> O yüzden ördüğümü söktüm. Şimdi bir daha anlatıyorum. Ee, bunu neden söylüyorum? Mutlaka benimki işte şu sırayı anlatmanız benimki öyle durmuyor diyen arkadaşlarım olacaktır. Çünkü daha önce oldu. Ee, hiç bilmeyen arkadaşlarım için söküldüğü için bu böyle görünüyor. Yani ekstra burada yaptığım bir işlem yok. Onu da belirteyim ki sürekli örgü ören arkadaşlarım rahatlıkla yapabilirler. Ama bizimle ilk defa ören arkadaşlarımız için de tüm detayları vermiş olalım. Şimdi kağıt iple ben şu kısmı örüyorken de bakın arka kanatlarına batıyorum dediğim gibi. Kağıt iple ilgili kısa bilgi vereyim. Ben kağıt ip kullanıyorken bu kağıt iplerim markası olmayan ipler.
Belli bir markası yok. Ee, yumuşak kağıt ip değil, normal standart çile halinde satılan kağıt iplerden. Sadece benim aldığım yerde pedehobi sayfasından alıyorum. Orada böyle yüzer gramlık satıl, e, sarılı halde bana gönderiyorlar. Herkese öyle gönderiyorlar. Sarılı bir şekilde ekstra ücretlendirme yapmadan gönderiyorlar. Bu kağıt ipleri e, normal standart kullandığımız kağıt ipler. Çok soruyorsunuz diye söylüyorum. Yumuşatma işlemi ben yapmıyorum, tercih etmiyorum. E, zorlanıyorsanız kağıt ip sert bir ip olduğu için yumuşatma işlemi tabii ki uygulayabilirsiniz. E, kağıt iple üç milimlik tığla örüyorum her zaman. üç milimin altına düşmeyin. üç milimin üstündeki tığlarla örün. Elinizin ayarına göre üç, üç buçuk, dört yapabilirsiniz. Ve kağıt ip alıyorken aldığınız kağıt ipi nereden alıyorsanız alın. Sadece şuna dikkat edin, ince olmasın. İnce yapıdaki kağıt ipler hem sizi çok fazla yorar, zorlar, hem de modelinizin e, görünmesi açısından da, yani her modelde de o ince ip sizin işinize yaramaz. Örmesi de daha zordur zaten ince iple. Onu da aklıma gelmişken belirteyim. Şimdi şöyle bakın, bu şekilde bu sırayı öreceğiz. Şu çizgi görüntüsü olsun diye biz arka kanatlara batıyoruz. Bu sadece ilk sıramıza özel arka kanatlara batma işlemi. Sonraki sıralarda böyle bir şey yapmayacağız. Ben şimdi öreyim. Sıra başlangıç yerime geleyim. Evet arkadaşlar, sırayı bitirdim. Şimdi modeli kurmaya başlayabiliriz. Bakın en son sıra başlangıcı olarak neresi? Bu e, sıraya başlıyorken bir ilmek kaydırma yapmıştım biliyorsunuz. Bakın çift on ör bir arttır sıramın bitimi, sonra bir ilmek kaydırma yapıp sık iğnelere başlamıştım. Şimdi o ilmek kaydırmanın üstünden sıraya devam ediyorum. İkinci sıraya çıkıyoruz. Şimdi direkt sık iğnelerimizin tepesine batacağız. İlk sık iğneme hemen batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Ondan da bir tane ilmek çıkarıyorum. Şu an tığımda üç tane ilmeğim var. Tığıma ip alıyorum. Bu iç ilmeği tığdan tek seferde çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Sık iğneye batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Örmüyorum, bekletiyorum ilmeği. Yanındaki sık iğneye batıyorum. İlmek çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Zaten tığda bir ilmeğim vardı. iki tane ilmeği de az önce birlikte çıkardık. üç ilmek yaptı. üç ilmeği tığa ip alıp tek seferde çıkarıyoruz. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Hep aynı işlemi yapıp döne döne öreceğiz. Sıra kapatma işlemi yapmayacağım. Çizgi görüntüsü olsun istemiyorum. O yüzden döne döne öreceğiz. Bir zincirimi çektim. Bakın yine aynı işlem. Aralarda sık iğne de atlamıyorum. Hepsine mutlaka batıyorum. Artırma azaltma yok. Sık iğneme batıyorum. İlmek çıkarıyorum.
Bekletiyorum bu ilmeği tığda. Yanındaki sık iğneye tekrar batıyorum. Ondan da ilmek çıkarıyorum. üç ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyorum. Bu kadar basit. Üstüne bir tane de zincir çekiyorum. Tek yapacağım işlem bu. Saksı için çok güzel olacak bir model ve çok basit. Yani hepimizin rahatlıkla yapabileceğimiz bir model. Bakın tekrar göstereyim. Sık iğneme battım. Şu an tığımda ilmeğim var zaten. Bakın atlamadım. Hiç sık iğne atlamıyorum. Batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum, ilmek çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Üçünü tek seferde tığdan çıkarıyorum ve mutlaka üstüne bir tane zincir çekiyorum. Zincir çekmeyi asla unutmuyorum. Aynı işlemi döne döne öreceğiz arkadaşlar. Hep yapacağız. Ben şimdi öreyim. Bir sonraki sıraya geçiyorken tekrar göstereyim. Hem modelin nasıl durduğunu da görün. Biraz ördükten sonra model net bir şekilde daha da görünecek. Ben şimdi örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sırayı şu anda tamamladım. Sonuncuyu da yaptım ve sıram bitti. Şimdi bir sonraki sıraya devam ediyorum. Yani zaten sürekli döne döne ördüğüm için artık sıranın bir önemi yok ama ikinci sıra, yani biz kaç sıra ördükten sonra modeli nasıl gösteriyor onu görün diye. Şimdi şöyle tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yine sık iğneye batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Yanındakine batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Üçünü tek seferde çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Sürekli aynı işlemi yapıp duracağım. <laughs> Çok da hızlı ilerleyecek bir model arkadaşlar. Böyle kolay olduğu için hızlıca da örebileceğiniz bir model. Sadece bundan saksı değil, çanta da yapabilirsiniz. Şapka da yapabilirsiniz bu modelden. Ee, dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Zaten bebek yelekleri de çok yapılıyor bu modelden. Bakın bu şekilde. Bakın az çok artık belli oluyor.
Son kez göstereyim. Sonra örüp istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örelim. Ee, üst kısmını, bitirme kısmını beraber yapıp bitirelim. Dediğim gibi tığda ilmek var. Biz sık iğneye batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. Bakın yanındakine batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. üç ilmeği tek seferde tığdan çıkarıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Hiçbir sık iğneyi atlamıyoruz kesinlikle. Atlarsak örgümüz kayar arkadaşlar. En sık yaptığınız yanlışlar da bunlardan biri. Ee, sık iğnelerde bazen örüyorken dikkat etmeyip batmadığınız yerler oluyor. Örneğiniz kayıyor ve sonra aa, bu neden olmadı şeklinde sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ben e, online ders de veriyorum WhatsApp üzerinden ve Zoom üzerinden. Orada genellikle yaşadığımız sıkıntılar bunlar. Yaptığınız en sık hatalar, ilmeklerinizi saymadan ilerliyorsunuz ve mutlaka ilmek atlıyorsunuz. O zaman da modeliniz tutmuyor. Bakın bu şekilde örüp ilerleyeceğim. Ben dediğim gibi öreyim. Saksımın boyuna gelene kadar, sonra kapatma işlemlerini birlikte yapalım. Zaten yeteri kadar detaylı anlattım. Anlaşıldığını düşünüyorum ama dediğim gibi bir şey olursa zaten yorumlara yazın. Arkadaşlar ben e, saksı kılıfımı ördüm. Toplamda on yedi sıra ördüm arkadaşlar. on yedi sıra benim saksım için yeterli oluyor. E, siz dediğim gibi kendi saksınızın ebatlarına göre sıra, sıra sayınızı arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi iki sıra sık iğne yapacağız önce. Hemen. Artık model bitti. Modelden örmüyoruz. Sık iğneye dönüyoruz. Yani iki sıra bütün ilmeklere mutlaka bir kere batmış olmamız gerekiyor. Hiçbirini atlamıyoruz. Hepsine birer kere batarak sık iğne yapacağız. Dediğim gibi sık iğneyi iki sıra ördükten sonra bitirme kısmına geleceğiz. Ben şöyle sık iğnelerimi yapmaya başladım. yüz gramlık ip benim e, saksım için yeterli oldu. Daha küçükse daha az ip gidecektir. Benim dediğim gibi büyük bir saksı. Bakın bu şekilde hepsine arttırma azaltma olmadan sık iğne yapıyorum.
Şimdi ben hızlıca burayı yapayım. Sonraki kısmı göstereyim size. Evet, ilk sıra sık iğne sıramı bitirdim. Bakın şimdi ikinci sıraya da başladım. İkinci sırada da sık iğne yapacağım. Dediğim gibi daha temiz ve muntazam görünsün diye bu sık iğne sıralarımızı yapıyoruz. Modelle de bitirebilirsiniz. Ama e, dediğim gibi daha hoş görünsün diye iki sıra sık iğnemizi yapalım. Sonra da bitirme sıramızı yapacağız. Bakın bir sıra ve iki sıra. Evet arkadaşlar, sık iğneleri bitirdim. Şimdi son sırayı yapacağız. Yani bitirme sırası. Bitirme sırasında ters sık iğne yapacağız. Bilmeyen arkadaşlarım için şimdi detaylı size tarif edeceğim. Ee, şimdi sık iğnelerimi yaptım, bitirdim. Şimdi artık böyle düze gitmeyeceğim. Terse doğru örmeye gideceğim. Hemen önümdeki sık iğneye değil, bu sık iğnemin önündeki sık iğneye değil, hemen arkasındaki yani şu sık iğneye batıyorum. İlmek alıyorum ve çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini tek seferde tığdan çıkarıyorum. Bakın arkadaki ilmeğe battım. İlmek çıkardım. Tığda iki ilmeğim var. İki ilmeğimi ip alıp tek seferde çıkardım. Hep aynı işlemi yapacağım. Arkadaki sık iğneme batacağım. İlmek alıp çıkaracağım. İki ilmeğim var. İkisini tek seferde tığdan çıkaracağım. Bilen arkadaşlarım rahatlıkla yapacaklardır. Bilmeyen arkadaşlarım için ben detaylı gösteriyorum. Bakın tekrar göstereyim. Sık iğneye batıp ilmek çıkardım. İki ilmeği tek seferde çıkardım. Normal sık iğneden hiçbir farkı yok. Tek yaptığımız öne doğru, ileriye doğru gitmiyoruz da geriye doğru gidiyoruz. O yüzden de ters sık iğne diyoruz. Bakın şöyle yakından tekrar göstereyim. Arkadaki sık iğneye battım. İlmek alıp çıkardım. İki ilmeğim var. Tekrar ip alıp iki ilmeği çıkardım. Arkadaki sık iğneye battım. İp alıp ilmek çıkardım. İki ilmeğim var. İp alıp iki ilmeği de tığdan çıkardım. Görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Uç kısmı daha tok dursun diye bu işlemi yapıyorum.
Bakın bu şekilde batıyorum. İlmek alıp çıkarıyorum. İkisini tek seferde batıyorum. İlmek alıp çıkıyorum. Tek seferde. Dediğim gibi normal sık iğneden tek farkı ileriye doğru değil de geriye doğru gidip batıyoruz sık iğnelere. Ve görüntümüz bu şekilde olmuş oluyor. Çok şık duran bir e, saksı kılıfı oldu. Dediğim gibi kolay da bir motif. İsteyen her arkadaşım yapabilecektir. Ve bu modeli her türlü projenizde değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi bu kısmı bitireyim. Saksıya geçireyim. Son halini sizlere göstereyim arkadaşlar. Şimdi bitirdim. İpimi bir miktar bırakıp kesiyorum. Daha sonra iğne yardımıyla arkadaşlar bir miktar içten yürütüp düğüm atacağım ipe. Kendi renk ipi olduğu için ve kendi ipi olduğu için de zaten rahatlıkla ipimizi yürütebiliriz. Herhangi bir kötü görüntü olmuyor. Daha sonra da dediğim gibi şöyle bir düğüm atacağım. Artık tamamen hazır. İlmek belirleyicim vardı, onu da alayım. Ve şimdi saksıma takıp size göstereceğim. Ama önce elimle şöyle içten bastırarak düzelteceğim. Kağıt ip ve polyester makrome ipler elle çok güzel şekil alan iplerdir arkadaşlar. Ördükten sonra elinizle El ütüsü dediğimiz bastırma işlemini uyguladığınız takdirde örgünüz düz olacaktır. Ben şimdi geliyorum. Ve evet, bu da bitmiş hali. Size şöyle bitmiş halinde göstermiş olayım. Çok şık ve çok güzel duruyor dediğim gibi. Bakın şöyle yakından. Çok da basit bir model. Dilediğiniz ebatlarda sizler de saksılarınızı yapabilirsiniz. Umarım sizler için anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olsa yorumlara yazın lütfen. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.